MetaTrader'ın Telegram'a mesaj gönderebilmesi için Telegram platformunda MetaTrader ile kullanıcı hesabı arasında bir köprü görevi görecek özel bir bot oluşturmamız gerekiyor. Bunun için Telegram'ın resmi botunu BotFather kimliğiyle çalıştırıyoruz. Bot oluşturmak için Telegram'a giriyoruz ve arama bölümünde bot kimliğini arıyoruz. Bu, mavi tik ile gösterilen resmi bir Telegram botudur. Ve botun üzerine tıklayarak bot alanına giriyoruz. O an. Burada mavi tik ile birlikte bot kimliğini görebilirsiniz. Botu başlatıyoruz ve ilk bölümde yeni bot seçeneğine tıklayarak yeni bir bot oluşturma komutunu veriyoruz. Ve bu bölümde bot için bir isim seçmemiz gerekiyor. Burada öncelikle bir isim seçtik. Ve sonraki önemli bölümde bot için dikkatlice bir kullanıcı adı seçmemiz gerekiyor. Kullanıcı adının sonunda bot kelimesi yer almalı veya bulunmalıdır. BotFather tarafından onaylandığında oluşturulan botun kimliğini bu bölümde görebilirsiniz. Oluşturulan token ile birlikte bu bölümde yer alır. Token kimliğini buradan kopyalayabilir veya üzerine tıklayarak otomatik olarak kopyalanmasını sağlayabilirsiniz. Bu token'i uzmanlık alanında kullanabilirsiniz. Botu çalıştırmak ve botun mesajını kişisel olarak kanalda veya grupta göndermek için botu başlatmanız gerekir. Start seçeneğine tıklayarak botu başlatabilirsiniz. Böylece Chat ID ve bot tokenini uzmana ekleyerek mesajları botta kişisel olarak alabilirsiniz. Veya botu gruba ekleyerek ya da kanala ekleyerek bot otomatik olarak mesajları grup veya kanalda sizin için gönderir. Botu gruba eklemek için Add to Group seçeneğini seçerek ve istediğiniz grubu seçerek botu ekleyebilirsiniz. Bu şekilde otomatik olarak gruba eklenir. Ve ya botu kanala eklemek için kanala girip admin seçeneğini seçerek botun ID'sini arıyoruz. O Burada botu kanala ekleyebilirsiniz. Bu noktayı mutlaka göz önünde bulundurun ki kanala mesaj göndermek için gerekli izinleri bota vermiş olmalısınız. Gerekirse diğer seçenekleri devre dışı bırakabilir ve aktif durumda bırakabilirsiniz. Böylece sadece bu seçenek ve post message bölümü sizin için aktif olur ve mesajları gönderebilir.